Merhaba canım arkadaşlarım, bir tanelerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız dünden beri? Bugün ayın 8'i, 8 Mart 2024 Cuma. Cumanız mübarek olsun. <laughs> Cumamız mübarek olsun. Aklıma o adam geliyor. Fuhuş oteli olan. Şabat Shalom. Ne isterseniz. Şimdi bugünün Sesli Gazetesini yarın koyacağız arkadaşlar. 9 Mart sabahında koyacağız. Montajı yapan arkadaşım biraz işleri varmış. Yarın koysak olur mu filan dedi. Sabah koyalım belki izlenir filan. <laughs> Olmaz mı ya dedim, ayıp ediyorsun, bizim seyirciler, arkadaşlar, dostlar anlayışlı insanlardır. Zaten bizim zamansız videoları koymalarımıza alıştılar. Dün gecenin köründe koyduk filan. Zaten biz bizeyiz. Dışarıdan kimseyi almıyoruz artık. Yani gelmediği için kimseyi almıyoruz. 3-5 bin kişi, 6-7 bin kişi neyse seyrediyoruz böyle güzel güzel. Artık anlayışınızdan öpüyorum işte onun için. Şimdi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Gününüz, Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Şimdi Dünya Kadınlar Günü 2-3 Sesli Gazete önce söylemiştim. Ben şimdi kötü hissettim. Haberlere bakıyorum sabahtan beri o haberi görmek umuduyla. Gerçi bunu görmek için umut edilmez de. Yani hani normal değil. Acaba seçimlerden dolayı mı böyle kendini tutuyor ümmetinin lideri? Hani her Dünya Kadınlar Günü'nde kadınları coplattırıyor, dövdürüyor falan ya polislere. Görmedik. Yani daha da gün bitmiş değil. Şu anda saat burada 6'ya geliyor. Türkiye'de 8 oldu. Bakalım belki akşam gece falan böyle bir <laughs> yürüyüşe çıkan kadın topluluğu görürlerse belki bir sopalarlar falan. Enteresan yani. İlk defa şaşırttı bizi AKP. Bakalım. Ben o zaman Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de yapılması gereken şeyleri yapın arkadaşlar. Canlarım benim. Sesli Gazete'de çok haber almadım. Biraz kısa tutmaya çalışacağım. Bakacağız. Hadi bakalım, içkilerinizi alın gelin. Ümmetinin lideri, adamın kıçında kurt var, oturamıyor bir yere. Sürekli geziyor, geziyor, geziyor. Dün dediğim o aslında bak iyi örnekti yani gerçekten. Sen cumhurbaşkanısın, herkesin cumhurbaşkanı, tüm partilerin, tüm halkın cumhurbaşkanı olman gerekirken sen kendi partinin adamı için devletin imkanlarıyla, bir de hadi onu saymayalım, koşturuyorsun böyle, ona oy topluyorsun filan. İşte biz ne bileyim öğrenciyken keşke şu sınava babamız girse desek de böyle babamızı, annemizi hani bizim yerimize sınavlara soksak, abimizi, ablamızı filan bizden daha iyi bilen birilerini. Onun gibi bir şey bu. Şimdi ümmetinin lideri yine nereye gitmiş? Mersin'e gitmiş bu sefer. Malatya'daydı, Elazığ'daydı falan. İşte onu orada Mehmet Ağar, Türkiye'nin önde gelen ağır top mafyalarından karşıladı canciğer, böyle kucaklaştılar, öpüştüler falan. Ondan sonra şeye geçti, ümmetin lideri Mersin'e geçti. Mersin'de konuşurken Bir tanesi oradan çıkıyor, şeriat istiyoruz diye bağırıyor, tamam, ama hiç onu duymazdan geliyor. Hiç. Son 2-3 gündür yaptığımız Sesli Gazete haberlerinde fark ettiyseniz ümmetin lideri o oradan topluluktan gelen şeylere böyle sessiz kalmıyordu böyle. Tamam ya adam benim memurlarım var orada, gelir senden ister. Tamam sen de biraz dinlemesini öğren filan. Bir gün öyle bir gün böyle filan. Onları duyuyor, görüyor yani. Şimdi orada birisi şeriat istiyoruz diye bağırıyor. Ümmetin lideri hiç böyle çıkıp sen ne diyorsun be densiz adam? Şeriat falan burası yeri mi sırası mı şeriat falan istem, ülkemizin kanunu vardır, cumhuriyettir bilmem ne filan şeriat istem demiyor yani. Hiç demiyor. Zaten bu işte yani balık baştan kokar deyin ne derseniz deyin. Bu adamların azmasındaki sebeplerden bir tanesi. İşte Diyanet'in falan böyle şeyler dediğini duydunuz mu? Yani duyamayız zaten. Yani Diyanet kendi başına çıkıp böyle arkadaşlar böyle ülkenin bir kanunu nizamı vardır. Yok da vardır. Göstermelik de olsa böyle. Bunlara riayet etmek zorundayız. Hepimiz bunlara riayet etmek zorundayız. Öyle yok işte ben şeriat istiyorum, ben bilmem ne istiyorum. Herkes öyle kafasına göre bir şey isteyemez filan. Bu da toplumsal ahengimizi bozar, yaralar, hoş bir şey değildir. Böyle şeylerden kaçınalım. Hiç böyle üslubunca da demiyor. Hiç. Lan adam hırsızlığa ses çıkarmıyor. Hıdır sen de gidip ona mı bir şey söyleyecek? Tamam doğru. Doğrusunuz. Ben de onu diyorum zaten. Öyle diyor. Şeriat istiyoruz. Buna neler neler dediler de hiç böyle sesini çıkarmadı. Çok memnun çünkü. Buna bir ara bundan bir 6-7 yıl önce falan da arkadaşlar hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bir cami çıkışı cuma namazından çıkıyordu. Hoş geldin ya Allah'ın elçisi diye birisi manyağın bir tanesi seslendi. Ve kimse de çıkıp böyle Allah'ın elçisi falan sen ne diyorsun ya, peygamber mi bu adam, peygamber yerine konulur mu falan. Böyle hiç kimseyi rahatsız etmedi o. Metin'in liderini de rahatsız etmedi. Hiç hiç hiç. E bunlar cuma günü ayet sallayan adamlar yani, ne olacak? <clears throat> Evet, ondan sonra Ekrem İmamoğlu, bu Oğuzhan neydi bu oğlanın adı? Onun Oğuzhan Uğur muydu? Ha? Onun işte goy goy ben sevmiyorum böyle çok panayır gibi herkes geliyor kafasına göre dandun konuşuyor böyle bir homojenlik. Tamam homojenlik beklemiyorum da yani en azından bir level, bir seviye olarak insanlara homojen olsun. Nerede ne konuşulduğunu bilen, nerede ne sorulması gerektiğini bilen insan, herkesi alıyorlar getiriyorlar oraya. Şimdi soru soruyor Ekrem İmamoğlu'na, eline bir kadın mikrofonu almış. İşte DEM Partililer bilmem ne bu son günlerde münakaşası oldu ya işte bu ne Uşak'ta mı Afyon'da mı oranın belediye başkanı adayı CHP'li işte DEM Parti'ye kapılarım kapalı bütün hepsine açık sadece DEM Parti giremez falan dedi. CHP'lilerden de tepki geldi. İmamoğlu'ndan güzel tepki geldi. Böyle çok makul güzel. Son 2-3 gündür beğeniyorum İmamoğlu'nun bu şeylerini. Orada işte İmamoğlu da şey diyor haklı olarak ya diyor 7-8 milyon DEM Partili var diyor. Hepsini terörist mi ilan edeceksiniz diyor. Böyle bir şey olabilir mi yani diyor. Yani şaşkınlığını gösteriyor. Ya bu şaşırılacak bir şey yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kadın da evet diyor.
Daha da beteri arkasında da 3-5 tane şapşal bunu alkışlıyor. Ya Türkiye'de sorun işte o. Mesela adam ırkçı, tamam mı? Ama ırkçılığın ne olduğunu bilmediği için, ırkçılık nosyon kavramına ait en temel şeyleri bilmediği için ırkçı olduğunu da bilmiyor adam. Farkında da değil. Ya ne bileyim işte mesela toplumsal kurallar veya işte trafikte giderken yapılması gereken işte ne bileyim kırmızı ışıkta duracaksın bilmem ne, tamam mı? Ya adam önündeki araç yol verdiği için önünden geçen 3 tane kıza iniyor, adama kaba şeylik yapıyor yani, zorbalık yapıyor. Şimdi bilmiyor adam yani, bilmiyor derken onun kusuru yok manasında söylemiyorum. Yani bilinmesi gereken en temel şeyleri bilmiyor insanlar. Ve kadın bunu derken 7-8 milyonlu terörist mi ilan edeceğiz derken evet diyor. Evet diyor, yani söylediği şeyin ne kadar büyük bir şey, ne kadar ciddi bir şey olduğunu, söylenmemesi gerektiğinin farkında, fevkinde bile değil. İşte toplum buraya evrildi. Yani kadın 85 milyonluk ülkede 8-10 milyonu terörist ilan etmenin nasıl bir garabet olduğunu, bunun muhakemesini yapamıyor. Ne diyordur yani, zaten biz 2-3 milyonu terörist ilan ettik önceden, çoluk çocuk bebek filan, onlar terörist oldu. Hayatında silah görmemiş, dokunmamış yani. Sadece tek gördüğü silah önünden geçen polisin <laughs> belindeki silah olan yani insanlar terörist ilan edildi. Onları da ilan ederiz ya, ne olacak filan diyorlar. Enteresan ya. Bakan Şimşek duyurmuş arkadaşlar. <laughs> Zorunlu afet sigortası geliyor. Afet. Bu dallama 3-5 ay önce haberini yaptık bunun. 3-5 ay da değil ya. Hatta yeni yıldan önceydi. Yeni yılda vergi koymayacağız, vergi gelmeyecek, artık yeni vergi yok filan diyordu. Şimdi bir de zorunlu afet sigortası geliyor. Ekonomi ne kadar iyiye gidiyor filan <laughs> derseler bunlar. Yanından da böyle çaktırmadan oh şuradan da sokalım bir zorunlu afet sigortası. Niye yapıyorsunuz bu zorunlu afet sigortasını? Zaten insanlar yıllar boyunca afet sigortası, deprem sigortası filan ödediler. Ne oldu? Para mı kalmadı? Para kalmadı, para bulmanın farklı bir formülünü mü buldunuz siz? Zorunlu afet sigortası. Yani o kadar yandaşınıza, yalakanıza vergilerini affedip silip yüz milyonlarca, milyarlarca TL vergilerini sileceğinize onlardan alın. Dallama herifler. Yine halka kitliyorlar böyle. Zorunlu afet sigortası. Zaten insanlar sigorta migorta veriyorlar yani. Bir de bu zorunlu afet sigortası yetmeyecek. Yarın sallıyor. Mesela işte bir zamanlar çok konuşulmuştu ya, limonata işte <laughs> lüks tüketim vergisi falan alınıyordu limonatadan. Hala öyle bir şey var mı bilmiyorum. Yarın onu bir daha katlarlar işte limonatadan çok bazik, çok böyle temel ekmekten işte 30 lira artı 1 lira da bilmem ne vergisi. Arpa vergisi, buğday vergisi falan diye.
Bunlar da gelecek. Bunlar yine iyi günlerimiz, iyi günleriniz. Bana öyle geliyor. Adam demiş bir de zorunlu afet sigortası geliyor. Hoş geldi, sefa geldi yani. Milletimiz bizim civan merttir. Nerelere nelere nelere göğüs gerdi yani. Bir zorunlu afet sigortasıyla mı korkutacaksın sen onları ya? Hümmetinin lideri tabii gittiği zaman böyle bir yalakalar ordusu falan onu karşılıyor falan. Böyle bir <laughs> şey primitif yalakalarla <laughs> vakit kaybediyor. Bir tane oradan bir çocuk bulmuşlar. Partisinin Elazığ mitingi sonrası bir gencin kendisine yazdığı şiiri dinleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan gözyaşlarına boğuldu. Yok lan ne gözyaşı, umurunda mı olur? Doğum günüyle ilgili hata sonrası şaşkınlığını gizleyemedi. Habere bak. Çocuk orada bir şiir yazmış, okuyor okuyor. 1997 yılında mı ne gelmiş diye bu. Ya hapse mi girmişti? Göreve mi? Yok, hapse girmişti 97'de okuduğu şiirden dolayı. 1957 doğumlu bu galiba. İşte 97 diyeceğine 57, 57 diyeceğine 97 falan diyor. Ben 97'de doğdum ben falan. 97'de doğmadım mı falan <laughs> yapıyor böyle. Yani hakaret mi? Orada bir hakaret davası mı açacaksın? Ne oldu şimdi? Dinledin yani. Ne oldu yani böyle bir... Bundan haber üretiyorlar. Biz de bakıyoruz böyle, ha böyle bir şey olmuş falan diye. Çocuk artık iş mi istiyor, nedir derdi, nasıl bir torpille onun karşısına çıkıp şiirini okuyabildi. O da çok enteresan. Hümmetinin lideri dünyada donanım, bak çok iyi. Donanımın sadece diplomayla ölçüldüğü dönemler çok geride kaldı. Tamam lan diploman yok ya. Tamam söyle biz de sen de kurtul, biz de kurtulalım ya. Dünyada artık diplomayla çözülmüyormuş. Tabii. <laughs> Ya bu kadar belli etme. Herkes biliyor. Sen de bir yani inat etme artık. Söyle çık da ki kardeşim tamam kusura bakmayın filan de. Tamam vallahi bak oyumuzu da sana vereceğiz. Ya ben öyle dersen oyumu vermiyorum da yani kullanırsam veririm yani sana oyu. Sadece onu de. Tamam diplomam sahte benim. Zaten sen çıkıp desen diplomam sahte benim. Ben uzun yıllardır böyle diploma diploma diyordum kusura bakmayın. Ne bileyim ya işte tepki çeker falan diye korktum filan. Böyle bir konuşma yap. Zaten seninkiler o kitleler, o seni dinlemeye gelenler falan çıkıp şey der. Sen ne kadar şey bir adam ya, dürüst bir adam ya, doğru doğru söylüyor böyle yani. Olup biten her şeyi söylüyor diye seni bir de alkışlarlar yani. Sen bizi zaten saymıyorsun, biz yokuz. Sen sana oy verenleri, kesin garanti olanları say. Donanımın sadece diplomayla ölçüldüğü dönemler çok geride kaldı tabii. Kimsenin diploması yok bunun etrafında. Mesela bunun oğlu Dallama, Bilal. Bilal yok İtalya'da doktora yapmıyor, bok yaptı.
Hiçbir bok da yapmadı bu adam. Ulan bunun Yeliz denen o herif var ya, Ahmet Hamdi Çamlı. O herif, ben merak ettim bir ara. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işte bakıyorsun oraya CV'ler işte ne yapmış, ne etmiş, ne okumuş, kimisi işte avukat, mühendis bilmem ne bir şeyler diyor. Bu adam ne yapmış filan diye baktım. Saçma sapan hiç adı sana duyulmamış böyle şeyler oraya koymuşlar, kafa karışıklığı yaratıyor. İngilizce biliyor diyor. Lan diyor bu herif Türkçeyi bilmiyor, İngilizceyi nasıl bilecek filan. İşte Newport bilmem ne üniversitesi filan. Newport diyor, öyle de bir üniversite yok. Tamam, bir merdiven altı bir İngilizce kursuna 2 ay gitmiştir ama Newport Üniversitesi falan. Bunlar böyle. Akşener'den siyaseti bırakma sinyali. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım ne olur Akşener bizi sensiz bırakma ya. Türk siyaseti sensiz ne yapacak ya? Sinyal vermiş bir de. Sağ sinyal. Sinyal vermiş. Siyaseti bırakılmış. Konuşmasında şey diyor yani biz müstakil olarak girme kararı aldık. Bunun sorumlusu benim, sorumluluğu alıyorum ben. Yapacak bir şey yok yani, eğer kaybedersek bunun sorumlusu benim. Ben de bakarım yoluma, çekilirim köşeme falan diyor. <laughs> Siyaseti bırakma sinyali. Allah'ım yarabbim, bir de şey arkandan deve keseriz biz. <laughs> Sen siyaseti bırakırsan oh bıraktı diye bırakamazsın ama. Sen gibi de bunlar çok matah şeyler, çok matah adamlar. Ve Türkiye siyasetine yön veren adamlar yani. Hem bilgi hem fikir hem donanım olarak. Siyaseti bırakırım. He, üzülecektik bir de. Evet, bir dilim baklava 20 TL'ye satılmaya başlanmış arkadaşlar. Bir markette bir dilim baklava. Kilosu 1000 lira. Bunun öyle diyorlardı geçen. Bir dilim baklavaya. Olsun ama yani milletimiz pahalı baklavayı seviyor. Dilim dilim almayı seviyor yani. Yani milletimizde bizim böyle sadomazo huylar özellikle son yıllarda belirdi. Dün ne diyordu adam? Saat 2'den beri <laughs> et kuyruğunda bekliyorum. Biz ucuz olanı seviyoruz diyor. Ya ucuz eti seviyoruz biz diyor. Yani biz böyle beklemeyi soğukta falan götümüz donsun. Böyle bir içimiz ürpersin. Elimiz ayağımızı hissetmeyelim falan. Ucuz et. Biz o deneyimi yaşamaya geldik buraya. Yoksa biz et yemeyen insanlar değil. Bu bir tercih sebebi. Şimdi bunu da çıkar derler yani 20 TL'ye şey ister al ister alma ya, bu bir tercih sebebi yani diye <laughs> satmaya başlamışlar arkadaşlar 20 TL'ye. Maşallah çok güzel. Ümmetinin lideri tabii değişik yerlerde konuşuyor. Benim de önüme haberler bakıyorum. Bir haber giriyor, onu işaretliyorum. Sonra başka bir haber geliyor filan. Muhtemelen yine aynı yerlerde. Zaten nerede ne konuştuğu da çok önemli değil yani. Demiş ki bu sefer de siyasi hayatımızın hiçbir safhasında, sıkı durun, kimsenin hayat tarzına karışmadık diyor.
Ve biz şu anda içinizdeki <laughs> yüzlerce insan gibi ben de kıçımla güldüm buna. Siyasi hayatımızda. Siyasi hayatımızda hiç karışmadık. Kimsenin hayat tarzına karışmadık. Kimsenin ulan adamın bırak Türkiye'yi, Central Park'a gitti ya bu. Orada bir iki tane Amerikalı geldi bunun yanına, onunla konuşuyor falan. Sigarayı içme, sigarayı bırak falan yapıyor böyle. Lan sana ne adamın sigarasından bilmem nesinden. Gidiyor dövmesine karışıyor, onun bilmem nesine karışıyor, onun eteğine karışıyor. Hiç karışmadık diyor. Yaptığı her şeyi, yani bir şey yapmadıklarının içinde bir şey, yani inanmayacağımız, hatta en çok inanmayacağımız şeylerden bir tanesi bu. Bir, hırsızlık yapmadım desen <laughs> onun tam tersi, inanıyoruz ona. Bir de siyasi hayatıma hiçbir kimsenin hayat tarzına karışmadı. Lan bütün okulları İmam Hatip yaptın. Kendi kafana göre bir din icat ettin. Ona göre ülkeyi dizayn ediyorsun. Sonra da karışma. Bütün hiçbir kültürel aktivite yapılmıyor. Sayende bütün şeyler neydi o konserler bilmem ne kafana göre iptal ettiriyorsun valilerine, şunlara bunlara, hayat tarzına karışmadık. İçkilere zam yapıyor. <laughs> Bilerek onu da kendi söyledi. Başka şeye zam gelince bizden değil veya ekonomi dünyada öyle. İçkiye zam yaptığı zaman şey diyor. Biz bunları arttırdık diyor, bunların fiyatlarını yine içiyorlar ya filan diyor. İçmesi batıyor ona. Lan sana ne içsin? Ya senin işin değil o yani. Tamam, Diyanet İşleri Başkanı çıksın desin ki içki haramdır desin. Tamam, o diyebilir ona. O kadar kalsın ama desin onu, kalsın o. İleriye gitmesin. Sen kimsin gidiyorsun insanların her şeyine müdahale ediyorsun. Etek boyundan tut da bilmem nesine kadar. Evet. <clears throat> Erkekleri Koruma Derneği Başkanı, böyle bir dernek varmış. Bunun da bir başkanı varmış, Erkekleri Koruma Derneği. Evet, bence bu değişmeli ya. Ülkücüleri Koruma Derneği falan olabilir yani. O barınaktan çıkmasınlar dışarıya. Yani onları korursak herkes korunur manasında. Adam bir kadınla evleniyor. Adam böyle diyor. Bir kadınla evleniyor. Daha sonra boşanıyorlar. Ya adam ölene kadar para vermek zorunda mı bu kadına? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Evet, bu da farklı bir dert. Tamam, mantıklı olabilir. Ölene kadar nafaka mı vereceksin? Bunlar ayarlanabilir yani. Bir şey olabilir. Yani kadının geliri hesap edilir. Kadının geliri onunla aynıysa, ondan fazlaysa o miktar azaltılabilir, iptal edilebilir filan. Devlet yardım yaparken de öyle imkanı olana yardım yapmıyor. Yani sen bugün yardımı hak ettiysen hayatın sonuna kadar o yardımı almaya hak kazanmıyorsun yani. Para kazanmaya başladığında, işin olduğunda o yardım kesiliyor yani, en azından Avrupa'da böyle. Şimdi mantıklı tabii de bu Erkekleri Koruma Derneği şimdi bunu diyor. O kadar <laughs> Türkiye'de kadın cinayetleri, tecavüzler bilmem ne, adam hapisten çıkıyor yine <laughs> giriyor. Karısını öldürüyor, karısı yetmiyor, yanında kim varsa annesini öldürüyor, baldızını öldürüyor filan. Böyle manyaklar var.
Ya bunlar saçmalık değil, saçmalık olmuyor. Yani sen hani iki tane çok ciddi problem var. En az ciddiden başlıyoruz. İlk önce bir öbür sorunu bir çöz, ondan sonra o halledilir. Sanki ülkede <laughs> hukuk varmış gibi. Gerçi ona ilk önce saçma sapan şeylere sıra geldiği için bundan başlayabilirler. Evet arkadaşlar, güzel bir haber, müjde. Gabar'da günlük petrol üretimi 37 bin varili aştı. Bu haberi 1,5 ay önce yapmıştık burada. Yine Enerji Bakanı çıkmış, yine aynı rakamı söylemişti. Dün yine çıkmış, aynı rakamı söylemiş. Gabar'da günlük petrol üretimi 37 bin varili aştı. Bari o zaman 37 bindi, şimdi 39 bin filan de yani. Aşmış. Yani emeklere zam yapamıyoruz. Yani vallahi her şeyi yapsak biz, bak kendi makam araçlarımızdan geçsek, o sarayı kapatsak, sarayın masraflarını filan hani aktarsak, o yine olmuyor, kurtarmıyor. Vallahi gelişine yani. Bize gelişi bu malın. Emeklilere zam yapamayız dedi. Ama size böyle şöyle bir sürprizimiz var, müjdemiz var. Gabar'da petrol 37 bin varili aştı. Ne yapacak? Millete şişe şişe petrol dağıtıp millet onu mu içecek? Ne yapsın millet onu? Ekonomize 37 bin varil nedir lan? 37 bin varil. Ne bileyim yani Kuveyt gibi bir ülke, bilmem Birleşik Arap Emirlikleri şudur budur. Günde 20 milyon varil petrol üretiyor bu adamlar. 37 bin varil ne ya? Yani senin ekonomine nasıl bir katkıda bulunabilir? Sadece bir şehrine yeter yani. Üretiyorlarmış, bu da bunu müjde olarak veriyor falan. Sanki 37 bin varil üretince Türkiye bağımlılıktan kurtuluyor. Petrol fiyatları düşüyor falan Türkiye'de. O bildiğin gibi değil. Enerji Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar bu ay sonuna kadar 3 yeni kuyu geliyor. Ha, bunu aklınızda tutun. Şimdi oylarınızı da verin ama. Tam 3 kuyuyu biz açacağız da oylarınızı verin. Oldu mu? Dolayısıyla <laughs> oylarınızı verin. Ay sonuna kadar hedefimiz 40 bin varili geçmek. Ay sonu ne? Mart sonu geçeceğiz. Ama siz bir oy verin. Müjdeyi biz boşu boşuna vermiyoruz yani. Bunun bize bir getirisi olması lazım. Hedef 2024 sonuna kadar günlük 100 bin varil petrol demiş. Evet, hükümetin lideri İmamoğlu'nu hedef aldı. Kendileriyle aynı ideolojik kabileye mensup bazı kibirli siyasetçilerin başımızın tacı olan ev hanımlarını aşağılaması. İmamoğlu ne zaman ev hanımlarını aşağıladı ben görmedim. Nerede, neyi kastediyor acaba? Ev hanımlarını aşağılaması. Ev kadınlarını hor hakir görmesi karşısında gıklarını dahi çıkarmazlar. Acaba şeyden bahsediyor? Bir tepki verdi son günlerde. İşte o Afyon Belediye Başkanı adayına olmaz filan dedi o. Bir de şey işte Oğuzhan Uğur'un programındaki kadına 7-8 milyon demliği şey mi ilan edeceğiz dedi bu. Başka bir şey görmedim ben. Siz gördünüz mü?
<laughs> Kabile. Kabile sizi kabileler arası <laughs> biliyor yani, kabile kendisi de bir kabile olduğu için. Kibirli siyasetçiler. Kibir. Kibir. Abide kibir sensin ulan. Başımızın tacı olan ev hanımlarını aşağılaması. Şimdi bunlar olmadık şeyden bir şey çıkartıyorlar. Biz Kılıçdaroğlu bir yerde öyle adam yürürken bir halı yani bakmıyor adam orada ne gezer hani seccade. Seccadeye bastı, seccadeye bastı, seccadeye bastı diye hatırlıyor musunuz? Bu seçimlerden önceydi işte. 2 hafta onu konuştular. Onunla yattılar, onunla kalktılar. Köşe yazıları yazdılar. Seccade lan adam da şaşırdı. Ne zaman seccade mi varmış filan diye böyle. Olmadık yere sen seccade mi koyuyorsun yani? Seccadeni kıldın namazını katla koy bir yere yani. Ev değil ki orası. Büro, ofis neyse yani. Seccadenin yerde ne işi var açık bir şekilde. Ondan şimdi onu bulmuşlardı ya. Şimdi İmamoğlu'ndan da nerede ne dedi acaba, ben onu çok merak ediyorum. Acaba o ziyaret sırasında falan bir kadınla karşılaştı, ona mı bir şey söyledi anlamadım ki. Kendisi de hani İmamoğlu da şey bir adam yani, üsluplu bir adam yani, öyle dengesiz değil yani, ümmetin lideri gibi. Evet, polislerin tabii böyle bir görevi var arkadaşlar. Yüksekova'da mahallelere asılan DEM Parti bayraklarını zırhlı araçla söktü. Gide gide söke söke gidiyor, öyle yoluna devam ediyor. Tabii polisimizin böyle de bir görevi var. Bazı yerlerdeki parti bayraklarını sökmek ama her partinin değil yani, sadece DEM Parti'nin bayraklarını sökmek polisin görevlerinden bir tanesi yani. Öyle bir şey. Evet, ondan sonra da ülkemizde kardeşlik bilmem ne filan onlardan bahsedebiliriz yani. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Yarın yayınlanacak yani, bunu şu anda seyrettiğiniz gün 9 Mart oluyor. 9'un akşamı olur mu bilmiyorum. Yarın da yaparsak onu sabah olur. Yine sabah mı döneceğiz acaba? Bakarız neyse duruma göre. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.